<applause> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> وجعلنا الماء كل <applause> شيء حين بجزيرة الشيخ والعرفان إلى جمعية القرآن التركية حيث يتم الآن توزيع وتوفير المياه الصالحة لشرب النازح النازحة والمنكوبة في قطاع غزة Bir sabah bir sabah gelecek kardan aydınlık Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında Vurulup ömrünün baharında kanından çiçekler açar yanında cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık